Bir yılı aşkın süredir ekibimizle birlikte Covid'le mücadele etmekteyiz. Bu e, Covid'le birlikte geçen üçüncü bayramımız. Birçoğumuz ailelerimizi göremiyoruz, yanlarına gidemiyoruz. Bu bizi psikolojik anlamda çok yıprattı. Tabii burada görev hepimize düşmekte. Hepimiz birbirimizden sorumluyuz. Özveriyle tedbirlere uyarsak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Ülkemizin Covid ile mücadele sürecinde bizlere destek olan tüm vatandaşlarımızdan bayram süresince de tedbirlere uymalarını diliyoruz. Herkese mutlu ve iyi bayramlar diliyorum.
Ülkemizin Covid ile mücadelesinde en ön safta yer alan biz sağlık çalışanları olarak insanlarımızdan bu Ramazan bayramında telefonla bayram tebriklerini yapmalarını canı gönülden diliyoruz. İnşallah bir sonraki bayramda yüz yüze kucaklaşarak birbirlerini tebrik edecekleri bir bayram olmasını diliyoruz. Ramazan bayramımızı sağlık çalışanları olarak canı gönülden tebrik ediyoruz.
Üçüncü bayramımızı da koronavirüsle mücadeleyle geçiriyoruz. Bir yıl aşkındır ailelerimizden uzaktayız. İnşallah bir sonraki bayramda bizler de ailelerimize kavuşacağız. Bu süreçte verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ediyoruz. Ümit ediyoruz ki bir sonraki bayramda hep beraber kucaklaşacağız. Acil yoğun bakım ünitemizden hepinize mutlu bayramlar diliyorum.
Bu pandemi sürecince sizlerin her türlü sağlık problemlerine yardımcı olmak için bütün mücadelemizi canla başla gösterdik. Sizlerin de bizlere bu konuda destek olmasını istiyor ve maske, sosyal mesafenize dikkat ederek bu virüsü el birliğiyle yenerek bir dahaki bayrama kucaklaşarak katılalım istiyoruz. Bayramınızı Ankara yüz on iki ve kendi adıma tebrik ediyorum.
Bildiğiniz gibi bir yıldan fazla koronavirüsle mücadele ediyoruz. Sizler de koronavirüsle mücadelemize tedbirlere uyarak destek verebilirsiniz. İnşallah bundan sonraki bayramları hep birlikte kucaklaşarak kutlayacağız. İyi bayramlar.
Uzun zamandır burada Covid yoğun bakımda çalışıyoruz ekibimizle birlikte. Bu süreçte çok yorulduk ama her zaman bir şekilde ayağa kalktık. Burada bir sürü hasta bize iyileşip eve gittiğinde çok moral oldu. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık burada. Bu süreçte eğer gerekli tedbirlere uyarsak ve özellikle milletçe aşılanırsak eminim bunun da üstesinden geleceğiz. Başta sağlıkçılarımız olmak üzere bütün halkımızın bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Bu bayramda da işimizin başındayız. Bizler aşımızı olduk, sıra sizde. Kurallara uyarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir dahaki bayramda inşallah hepimiz sevdiklerimizle kucaklaşarak geçirebiliriz. Kendinize iyi bakın, iyi bayramlar.